Ve hepinize selam dostlar. Başlıktan gördüğünüz üzere efsane bir tavuk farmı yapıyoruz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Hem tavuk farmı yapacağız hem de yeni bir zırh yapacağız. Ben yapıma başlarken siz de abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ve evet dostlar, tavuk farmını yapmaya başlıyoruz. Alan olarak ben buraya ayarladım. Ve buraya küçük tatlı bir tavuk farmı yapacağız. Öncelikle sandıklarımızı koyarak başlayalım. Yanına bir adet huni, üzerine ise bir ray ve daha sonra hunili vagon koyacağız. Şu şekilde koyalım ve camlarımızı elimize alalım. Bu vagonun buradan hareket etmesini istemiyorum. Onun için etrafına döneceğim. Ve destek bloğu olarak da ladin kullanacağım. Şu şekilde bir atalım. Ve daha sonra bir fırlatıcı koymam lazım. Bize bakacak şekilde. Önüne ise taş kesici. Daha sonra ve yağmur başladı dostlar. Şuradan birkaç blok uzatalım burayı. Şuradaki parçayı da kırdık. Şuradan malzemelerimi alayım tekrardan. Ve bir adet karşılaştırıcıyı bu tarafa doğru koyduk. Önüne ise bir tane yenileyici koyacağız. Ve şuraya bir tane tekrar yenileyici. Buraya ise bir tane düz taş koyuyoruz. Bu sinyal olsun diye. Ve bunun etrafını bu şekilde döneceğiz. Şurası fazla olmuş. Şurayı kırabilirim. Şu yağmur dursun dostlar ve ben tekrardan geleyim. Ve evet dostlar, tekrardan geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuraya bir sıra daha yükseltmem lazım. Hatta bir sıra daha yükselteyim. Ve buraya ortaya bir tane kazan koyacağız. Ondan sonra hunilik kısmı yapmaya başlayalım. Şuradan bir yukarı gitmem lazım. Şuradan koyduk ve 1, 2. 2 blok gittik. Bize cam yetmeyecek büyük ihtimalle. Ben biraz cam da toplamam lazım. Ama ondan önce şuraya bir destek bloğu olarak etrafa bir tur cam döndüm. Şunları kırmayayım. Ben birazcık da cam mı toplasam? Şunları da bir atalım. Ve yere düştüm. Kırık taş varmış üstüne. Onunla hemen tekrardan çıkalım. Bir 10 tane daha lazım. Şuraya koyduk. Ben bir 10 tane de cam toplayayım. Ve tekrardan geleyim. Ve dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraya camlarımızı tamamladık. Üzerine ise yarım bloklarımızı koyuyoruz. Ve farmımızı tamamlıyoruz. Şimdi tavuk aramaya geçeceğiz. Buraya bir sürü tavuk dolduracağız. Ben tavuk ararken siz de videoya abone olmayı unutmayın. Hemen geliyorum.
Ve dostlar tavuklarımızı ayarladık şu şekilde, bir 15 tane falan var burada. Bunların yumurtlaması beklememiz lazım. Biz 2-3 tane dışarıdan bir yumurta bulduk şu civarlardan. Şuradan sistemin çalıştığını size göstereyim. Şuradan attım içine. Ha, bir tane çıkmadı bak, görüyor musun? Bir tane çıktı oraya. O şimdi büyüyecek. Kafası kazana çarptığında düşüp pişmiş olarak gelecek buraya. Amaç bu.
Sırf yemek için miydi o?
Hani sırf yemek için, başka bir amacı yok.
Ha,
Sistem çok basit. Bence güzel bir sistem. Sen kayışlarını atayım ben sana ya. Al.
evet lütfen atımı eşeğimin kılıçlarına.
<laughs> Atla eşeğin kayışı. Şimdi dostlar bu burada çok çirkin oldu.
Evet.
Onun için ben bunu etrafına bir kılıf şeklinde yapacağım. Siz zaten videonu izleyeceksiniz. Bence güzel olacak. O zaman başlayalım.
Ve dostlar farmımızı tamamladık. İçine hemen girelim. Farmımız aktif bir şekilde çalışıyor. Tavuklar buradan yumurtluyor ve aşağıya fırlatıcı sayesinde buraya veriyor. Tavuklar buradan büyüdüğünde burada kazanın kafası değiyor ve ölüyor. Pişmiş tavuk eti olarak geliyor. 5-6 adet hasılat tamamladık. Hemen yedim ben onları. Burada farmımız çalışırken ben de o sırada şu artık lanet zırhımızı basmamız lazım. Hiçbir şey kalmadı. Hatta bunları çıkartıp şöyle yere atalım. Artık bir zırh basmamız lazım. Burada tavuklar büyüyene kadar ben de zırhlarıma basıp tekrardan geleyim. Ve tekrardan geldik. Bakalım zırhımıza neler çıkacak. Önce göğüslü deneyelim. Kırılmazlık gösteriyor. Pantolon kırılmazlık. Bot koruma veriyor. Onun dışında kafalarda da ateş koruması. O zaman bir kafalıkla başlayalım. Ateş koruması, kırılmazlık 3. Güzel. Göğüslük bakalım. Kırılmazlık. Ayakkabı yine kırılmazlık. Pantolon, bu da kırılmazlık. Pantolon da basalım. Koruma kırılmazlık. Güzel. Ve buna ne çıkacak? Patlama koruması, dikenler, kırılmazlık 3. Güzel. Ateş koruması, botlar basalım. Sadece ateş koruması verdi. Giyelim zırhımızı. Şimdilik beni idare eder. En azından bir süre daha götürür. Hepsinde kırılmazlık var mı? Bir tek ayakkabımızda yok. Aslında daha 30 seviyemiz var. Bir tane bir kılıç denesem mi? Benim kılıcım çok iyi değil. Bir tane deneyelim hemen. Belki güzel bir şey çıkar. Keskinlik. Benim kılıcımda ne var? Bunda da keskinlik 3 var. Bu da keskinlik 3. Sadece keskinlik 3 verdi ya. Şaka gibi. Keskinlik 3 ikisi de olunca 4 yapar ikisi de. Bence gereksiz. Bunda ne var? İpeksi dokunuş. Bunlar dursun burada. Neyse şimdilik zırhımızı idare eder dostlar. Şu malzemelerimizi de hemen bırakalım ve farmımıza geçelim.
Bal kabağı var mı bunda? Bunda da yok. Bunların buraya bir sandık lazım. Değil mi? Şöyle bir kenara bir yere atalım. Ve dostlar köylülerle takas yapa yapa 3 level daha kastım. Bir kılıç denemek istiyorum tekrardan. Şu sağlam bir kılıcımın olmasını istiyorum. Tekrar kılıcımızı yaptık. Bir daha deneyelim. Eklem bacakları. Şuradan alalım. Belki güzel bir büyü ekler. Şunu attık ve eklem bacakları alevden çehre. Bu ikisini birleştirmeye kalksak kaç level ister? 11. 5. Giden bir büyümüz var mı? Ha, keskinliğim gidiyor ama. Böyle yaptığımızda keskinlik alevden çehre, eklem bacakları gidiyor bu sefer de. Gitsin ya. Acaba ne kadar güçlü? Bir koyunlara vuralım. Tek atıyor mu? Oo, hem bir de alevde çehre mi var? Evet. İyi iyi. Alevden çehre olması hoşuma gitti. Direkt pişmiş et olarak alıyoruz. Onun dışında çık lan. Şuna da biraz vuralım. Savurma gitti mi? Yok, savurma da duruyor. Onun dışında şu etleri de toplayalım. Biraz et yiyelim. Ve bakalım yine 3 tane daha tavuk ölmüş. Güzel çalışıyor. Biraz yavaş çalışıyor ama bence güzel çalıştığını düşünüyorum. Şu şekilde tekrardan göstereyim etrafını. Neden hepsi sola bakıyor anlamış değilim. Orada ne var acaba? Ne görüyorlar ki orada? Ha, hepsi bu tarafa bakıyor. Artık bilmiyorum ne gördüklerini. Ama güzel çalıştığını söyleyebilirim. Az da olsa güzel çalışıyor. Bir tane daha öldü. Geldi hemen.
Onun dışında videonun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Eğer ki video hoşunuza gittiyse ve farm hoşunuza gittiyse yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.